iki bin yirmi üç yılına
Girmemizin ardından birçok alanda yapılan ödemelerin zamlanıp zamlanmayacağı merak ediliyor. Aile destek paketi ödemelerine zam gelecek mi? Aile destek paketi ödemeleri Ocak ayında zamlı mı yatacak? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık açıklamalarda bulundu. Bakan Yanık, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle, Ocak ayının ilk haftası yapılacak olan, Türkiye Aile Destek Programı, ödemelerini öne çekerek bugün hak sahiplerinin hesaplarına yatırıyoruz. Türkiye Aile Destek Programı, kapsamında üç milyon hanemize iki virgül dokuz milyar T L, çocuk desteği bileşeni, kapsamında iki virgül iki milyon hanemize dokuz yüz on dokuz milyon T L olmak üzere toplam üç milyon hanemize üç virgül sekiz milyar T L tutarında ödeme yapacağız, ifadelerini kullandı. Aile destek paketi ödemelerinin zamlanıp zamlanmayacağı konusunda herhangi bir yeni gelişme olmazken Ocak ayında zamlı yatıp yatmayacağı ise büyük merak konusu. Güncel destek paketi ödemeleri ne kadar? dört yüz elli T L ve altı, bir virgül iki yüz elli teralitre ila dört yüz elli teralitre dokuz yüz on bir T L on beş kuruş ve altı, bin yüz T L, dokuz yüz on bir T L on beş kuruş bin üç yüz yetmiş iki T L otuz kuruş ve altı, dokuz yüz elli T L, bin üç yüz yetmiş iki T L otuz kuruş bin sekiz yüz otuz üç T L kırk beş kuruştan az, sekiz yüz elli T L alacak.